Şimdi şahısları adına Menderes Mehmet Tevfik Türel, Antalya Milletvekili. Sayın Türel buyurun.
Sayın Başkan, çok kıymetli milletvekilleri, iki yüz sıra sayılı kanun hakkında görüşlerimi iletmek için söz almış bulunuyorum. Bugün yine burada son derece önemli bir kanunu hep birlikte müzakere etmekteyiz. Kamu Görevlileri Sendikaları ve Toplu Sözleşme Kanunu tasarısı ile kamu görevlilerimizin çalışma şartlarını iyileştirmek, haklarının daha iyi korunmasını sağlamak yönünde önemli bir adım daha atılmış olmaktadır. Şüphesiz ki hiçbir kanun ideal veya en iyi kanun değildir. Ama unutmamak gerekir ki en iyi, iyinin baş düşmanıdır. O yüzden bugün burada mükemmel olmasa bile gerçekten iyi bir kanunu çıkarttığımızı ifade ediyor ve çok önemli bir ilerlemeyi sağlayacağımızın altını çiziyorum. Kanunun hazırlanmasında başta Sayın Bakanımız olmak üzere herkes katılımcı bir şekilde davranmıştır. Komisyon ve alt komisyonlar olarak yoğun bir emekle sendikalarımızın görüşleri de dikkate alınarak Türkiye şartlarında olabilecek en iyi değişikliklerin getirilmesine gayret edilmiştir. Bakanlar Kurulu taslağına alt komisyonda aşağı yukarı on beş civarında değişiklik yapıldıktan sonra komisyonumuzda da tekrar hatta daha fazla da değişiklik yapılmak suretiyle mümkün olduğunca muhalefetten ve sendikalarımızdan, partilerimizden gelen teklifler dikkate alınmaya çalışılmıştır. Beni şahsen en mutlu eden nokta özellikle belediye emekçilerimizin sosyal denge tazminatı konusunda mağduriyetlerinin önlenmiş olmasıdır. Bunun yanında bir bütün olarak bu kanun ile kamuda sendikal hareketin kolaylaşacağı, kamu sendikalarının güçleneceği, toplu sözleşme kültürünün de gelişeceği açıktır. Bütün bu gayrete rağmen üzerinde ısrar edilen konuların başında grev hakkı, top, toplu sözleşme kapsamı, sendika temsili, yüksek bürokrasi ve güvenlik görevlilerinin sendika kurması, hakem kurulu oluşumu gibi tartışmalı ve tali konularda yoğunlaşmalar olmuştur. Oysa altı yüz elli yedi sayılı kanun ortada iken kamu görevlilerinin hayat boyu istihdam garantisi, kadro derece, kadro derecesi garantisi gibi uygulamalar devam ederken performans sistemi kurulmamışken grev gibi bir hakkın ne kadar adaletli ve verimli olacağı da ciddi bir tartışma konusudur.
Dolayısıyla kamu görevlilerinin şartlarının iyileşmesi altı yüz elli yedi gibi diğer kanunlarla beraber ele alınması gereken bir konudur ve sendikal hakların güçlendirilmesi bu konuda ilerlemeye katkı sağlayacaktır. Zannediyorum bununla da ilgili bakanlığımızın çalışmaları mevcuttur. Şurası açıktır ki bir ülkede sendikaların kuvvetli olması sosyal barışı destekler, çalışanların refahı ile beraber verimini de arttırır ve kalkınmayı da hızlandırır. Ancak ülkemizde sendikaların daha profesyonel, bağımsız ve demokratik bir çalışma yapısına sahip olma yönünde ilerleme kaydetmeleri hususu da samimi bir şekilde ele alınmalıdır. Geçtiğimiz günlerde Ankara'da eylem yapan sendikanın neye karşı çıktığını ben şahsen anlamakta güçlük çektim. Birkaç gün önce gazetelerde Sayın Ali Nesin'in açıklamalarını okuyanlar bu, bu konuda bu kadar peşin hükümlü olmaya acaba gerek var mıydı diye aklımızda sorular oluşturulmasına vesile oldu. Dolayısıyla biz elbette ülkemizin demokrasi yönünde hızlı adımlarla ilerlemesini ve bunun her alanda görülmesini arzu ediyoruz. Fakat katı ideolojik tavırlar yüzünden zaman kaybediyoruz. Daha hızlı ilerlemeyi de maalesef gerçekleştiremiyoruz. Zaten bu tür konularda birdenbire bütün meselelerin çözülmesini, bir gecede bir kanunla her şeyin değişmesini beklemek gerçekçi bir yaklaşımda değildir. Önemli olan adım adım da olsa doğru yönde ilerleme olmasıdır. Çok kıymetli milletvekillerimiz, bir husus iyi anlaşılmalıdır. AK Parti hükümetleri Türkiye Cumhuriyeti'nin sosyal devlet özelliğini sürekli güçlendirmişlerdir. Bütçede personel giderleri artışına bakıldığında enflasyondan her zaman yüksek olduğu görülmektedir. Özellikle alt derecedeki kamu görevlisi maaşları enflasyonun çok üzerinde arttırılmıştır. Hatta kamuoyunda sıkça tartışılan milletvekili maaşlarında dahi yüzde yüz artış yapılıyor iken en düşük memur maaşı yüzde üç yüz arttırılmıştır. Dahasını söyleyeyim, Türkiye'de bütçede personel giderlerinin payı yüzde yirmi üçtür. Bu oran birçok gelişmiş ülke ile ya aynıdır ya da daha da yüksektir. Örneğin personel giderleri Japonya'da yüzde on beş, Almanya'da ise yüzde on altıdır. Ama az önce de ifade ettiğim üzere Türkiye'de bu rakam yüzde yirmi üçtür. Diğer taraftan önceki hükümetler tarafından örneğin konut edindirme yardımı gibi ödemelerin, unutturulan ödemelerin yapılmış olması, banka promosyonlarının çalışanlara verilmesinin sağlanmış olması, hükümetimizin personele göstermiş olduğu önemin çok önemli bir göstergesidir.
Dolayısıyla AK Parti gerçek bir emekçi dostu, çalışan dostu, kimsesiz ve ezilen dostu bir partidir. Şimdi bu kanunu takiben inşallah kamu görevlileri iki bin on iki maaş zamlarını da daha fazla gecikmeden alabileceklerdir. Komisyonumuzun hızlı ve verimli çalışmasının bu boyutu da önemlidir. Değerli milletvekilleri, tabii ki özellikle komisyon çalışmalarımız esnasında sosyal denge tazminatı dediğimiz belediyelerin uygulamakta olduğu, bazılarının ise yasal boşluktan dolayı uygulamaya çekindiği kanunun yeni yasal düzenleme ile artık her belediyede uygulanabilmesi imkanı doğmuştur. Bu şu açıdan önemlidir. Artık bazı belediyelerde emekçilerimiz bundan sonra bu haktan mahrum olma şansını e, kaybetmişlerdir. Bu şansa kavuşmuş olacaklardır. Tabii ki bu arada komisyonda bunun belediye bütçesinin yüzde otuzunu aşmamak kaydıyla sınırlandırılmış olması bazı tartışmalara yol açtı. Ancak bildiğiniz gibi beş bin üç yüz doksan üç sayılı e, Belediye Kanunu'nun kırk dokuzuncu maddesinde zaten çok daha öncesinden belediye personel giderlerinin yüzde otuzla sınırlı, sınırlandırılmış olduğu açıktır. O yüzden zaten burada bu rakamın düşük veya daha doğrusu daha yüksek olması bu kanun maddesi nedeniyle, belediye kanunu nedeniyle bu yüzde otuzun üzerindeki sınırlama ile ilgili e, bir paralellik ilkesinden hareketle bu yasaya da derc edilmiş ve açıkçası daha fazlası zaten, yani bu maddenin ya da konmaması o ki belediye kanunumuz mevcut olduğu sürece de uygulanabilir değildir. O yüzden ben sosyal denge tazminatlarının da yüzde otuz ile sınırlandırılması hususunu belediye kanununun kırk dokuzuncu maddesine de paralellik itibariyle önemsiyorum ve böyle olması gerektiğini de şahsen düşünüyorum. Ben başta bu konuyla ilgili oldukça yoğun gösteren Sayın Bakanımız olmak üzere bakanlık yetkililerine ve kanun taslağında emeği geçen herkese, sendikalarımıza, muhalefetten katkı koyan bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyor. Hepinize saygılarımı arz ediyorum.
Teşekkür ederim Sayın Türel.